Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bir açılış yapmak istedim size. Bakın bir sürü teknelerimiz var. Balıkçılar ağlarını atmışlar. Böyle gösterebildiğim kadar göstereyim size. Tam net belli olmuyor. Böyle şu an balık mevsimi olduğu için böyle tekneler geliyor, balık tutuyorlar. Bu ağlarını attıkları zaman çok güzel görünüyor. Bakın. Sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle bir manzaramız var bugün. Açılışı yapmış olayım. Devamı gelir nasılsa. O halde şimdilik görüşürüz.
Gülle dolsun beni böyle bırak git, git gidebilirsen.
Afra şimdi hazırlandı. Nereye gidiyor?
Tiyatroya.
Tiyatroya. Kim gelecek tiyatroya?
Maşa ile koca ayı Elsa ve Şirin Baba.
Evet. Çok eğlen, tamam mı?
Ve kurt.
Bilmem, gelir belki. Şimdi gideceğiniz tiyatronun adı Sevimli Kahramanlar Hayal Adası'nda.
Maşa ile koca ayı gelecek, Elsa gelecek, Şirin Baba gelecek. Onlar size gösteri yapacaklar. Afra'yı giydirdim. Saçlarını farklı yaptım. O şimdi beğenmedi. Kendisi tekrardan taç taktı. Koluna ne taktım bakayım? Koluna da böyle bileklik takmış. Böyle kendi karar vermeyi çok seviyor. Değil mi anne? Uydu mu sence o tacın kıyafetinle?
Ben bak çünkü ben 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 ee, ben ben bunu bunu Elif falan doğum günümde aldı.
Evet.
Annem de vardı doğum günümde. Herkes gelmişti. Lay. <laughs> Anne.
Efendim?
Sen Noel Baba hiç gördün mü?
Ben hiç Noel Baba görmedim.
Noel Baba mı?
<laughs> Evet.
Noel Baba yılbaşında gelir.
Evet.
Ben Noel Baba, ben Noel Baba'yı ilk defa gördüm. Hey, çıktı. Ben gideyim o zaman.
Hadi git.
Ve frene basacağım.
Al montunu. Hadi görüşürüz anneciğim. Çok eğlen, tamam mı? Hadi montunu giy. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şarkıyı bilenler kimler? Duyalım. Şöyle bir dursam. Alkışlıyoruz kendimizi. Harikaydınız.
Afra'yla portakallı tarçınlı kek yapıyoruz. Şimdi yağsını koydu. Şimdi sütünü koyacağız.
Ben sütünü koyacağım ben.
Tamamdır. Neler koyduk annem keke?
Ceviz koyduk, tarçın koyduk ve portakal koyduk.
Evet, portakal kabuğumuzu rendeledik. Tarçınımızı koyduk. Ceviz koyduk. Şimdi unu koyup karıştırıp hemen kalıbımıza dökeceğiz.
Evet ve bunu. Harika olmuş.
Eline sağlık anneciğim.
Ben yaptım bunu. Kekimiz pişmek üzere, çok lezzetli olacak.
Şimdi Afra'yla mısır patlatacağız. Dur dur. Şuraya getir. Hı.
Dökeyim mi?
Dök birazcık. Oo, çok döktün. Dur bir dakika. Bekle. Onu bir kavanoza koyalım önce.
Bunu ilk önce yoğurmak lazım.
Bekle. Bekle. Dur. Alalım biraz. O çok çünkü.
Ben de dökeceğim.
Hı. Şimdi buna biraz yağ koyacağız.
Tamam sen ben de koyayım.
Tamam. Dur vereyim ben sana yağı.
Bulma. Ne olmuyor?
Al bakalım.
Tamam.
Azıcık dökeceksin.
Ne kadar?
Döksen ben tamam diyeceğim sana.
Tamam mı?
Biraz daha dök. Biraz daha. Tamam.
<laughs>
Şimdi biraz tuz atacağız.
Ben atacağım tuzu.
Tamam. Tuz, tuzu al oradan.
Çünkü
Birazcık at tuz bakalım. O çok fazla. Tamam, o yeter. Hı. Birazcık daha. Tamam. Şimdi kapağını kapat. Kapağını kapat.
neden?
Kapat, pişecek ya şimdi.
Nasıl?
Kapat kapağını, salla. Şimdi iki elini tut, salla, salla, salla. Salla. Bırak şimdi. Tamam, şimdi bekleyelim.
Bakın patlayacak mı?
Evet. Dur. Şimdi birazdan patlamaya başlayacak.
Hadi. Şimdi izleyelim. Heyecanlıyım. Arkadaşlar bu şimdi patlayacak. Ne zaman patlayacak hanım siz?
Birazdan ısınınca altı patlayacak.
Açık değil şu an. Böyle bom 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 diye patlayacak. Açayım kapağı. Neden? Anne, ne zaman pişecek? Pişiyor mu?
Hı?
Ne patlayacak? Ben mısır hiç patlamasını görmedim biliyor musun? Sen? Heh.
Gördüm.
Patlıyor.
Baba mısır patlıyor. Baba gel. Tadını hiç bilmiyor musun? Oo! E pişti. Neden hala patlıyor?
Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi. Açayım mı?
Şimdi senin ellerinden mis gibi mısır yiyelim o zaman.
Yay! Mısır ailesi. Bizim evde mısır var.
Hadi bakalım.
Baba ellerini sana mısır yaptım. Bak.
Eline sağlık.
<laughs> Ama bu benim.
Eline sağlık kızım.
Bugün size Afra'nın odasından kapanış yapacağım. Şimdi kitap seçmeye geldim. Afra'yı yatırdım. Kitap seçeceğim. Kitap okuyacağız. Daha sonra uyku vakti. Saatlerimiz akşam dokuz. Sabah okul olduğu için dokuzda yatıyor Afra. Şimdi hemen buradan bir kitap seçelim. Bugün Meraklı Tomurcu'yu okuyalım. Biz her gün bir tane kitap okumaya çalışıyoruz. Genelde babası okuyor. Afra bir taneyle yetinmiyor. Mutlaka iki kitap okutmuş oluyor. Şimdi muhtemelen bir taneyle yetinmeyecek. Bir tane daha isteyecek. Neyse, videomuzun da sonuna geldik. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.